Biri bize hain dedi ve lanetlenecekmişiz. Hayır. Biz fatihleriz. Eğer bir gün cehenneme gidersek, o zaman cehennemi de fethederiz. Şimdi gelin bu kadınların keyfini birlikte çıkaralım.
Harika! Neden geri geldin?
Thalia, aşkın ne olduğunu biliyorum. Aşk bir duygudur. Şekli olmayan. Ama ona sahip olduğunda tüm dünyaya sahip olursun. Gördüğünde aklını kaçırırsın. Tek düşünebildiğin kişi odur. Sana meydan okuyorum.
Bunu kabul ediyorum. Ah.